Merhaba dostlarım, Take on Mars'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi birinci bölümde arkadaşlar Mars'a ilk insanlı yolculuğu yapmak üzere yola çıkmıştık ve gemimiz Mars yüzeyine çakılmıştı. Atmosferden girerken parçalanmıştı ve sadece mürettebattan biz hayatta kalmıştık ve misyonda, yani dünyadaki komuta merkezi de bizim kayıp olduğumuzu duyurmuştu. Yani tüm mürettebatın kayıp olduğunu duyurmuştu ve bizden haberleri yok. Bizim hayatta olduğumuzdan haberleri yok. Bizi öldü sanıyor abi millet. Şimdi o ilk bölümün ardından oyunun bölümün sonlarına doğru ay yüzeyindeki bir üsse geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Bakalım, bir büyük ihtimal geçmişe geldik. Burası bir eğitim kampı gibi bir yere benziyor. Şimdi görevimiz Find yourself a suite in the EVA Preparation Room. Şimdi hazırlık odasında kendine bir tane suite bul diyor. Kapıyı kapatalım. Girip çıktığımız yerlerde kapıları kapatmamız lazım.
Oh, I shouldn't forget the rangefinder. Could come in handy.
Bu ekran niye böyle lan? Böyle sanki puding gibi sallanıyor ha. Şuradan kendimize bir tane kıyafet alalım. Şunu alalım. Direkt şöyle wear yok mu? Yok. Tutup sürükleyeceğiz. Okey. Kıyafetimizi aldık abi. Bakalım nasıl olduk lan. Oğlum çok amatör lan. O kadar yapmışsınız. Şöyle güzel bir grafik motoru kullanın ya. Yemin adamı kanser ediyor. Rangefinder. Şimdi rangefinder alalım. Bu da mesafe ölçücü herhalde. Tool. Tamam. Rangefinder'ımı da aldım. Şimdi find Buggy. Şimdi Buggy'yi bulacağız. Buranın çıkışı. Of, kapı suratıma çarptı. Buranın çıkışı bura mı lan? Bir saniye. Oğlum şu adam niye böyle yere yapışıyormuş gibi yürüyor ya? Gel reis kapan. Şimdi bu ışık. Dışarı çıkmak için önce basıncı bir düşürmemiz lazım. Basıncı düşürelim. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Buradaki şeyler ayarlanana kadar. Oğlum adamın hareketine gıcık oldum ya. Sanki böyle jölenin pudingin içinde yürüyormuşum gibi abi. Bir de oyunun OBS programıyla da sıkıntıları var. Bazen programı donduruyor abi. Umarım kayıt alırken donup kalmayız. Yani ben oynarım ama video donar. Öyle kalır. Aha dondu lan. Ha tamam, kaydediyormuş. O dedim, ne oluyor lan? Ne oluyor ya dedim. Dünyamıza bakın arkadaşlar. Koskoca evrendeki tek evimiz. Gezegenimizin kıymetini bilmeliyiz. Buggy bu herhalde.
Here we go. I should get to base to grab some more fuel first.
Önce biraz yakıt bulmalıyım. Yakıt nerede? Base'te. Şuraya oturalım abi.
Tamam. Oyun sanki niye böyle ya? FPS düşmüş gibi.
Moonbase Alpha, I'm approaching the base. Nick, you still there?
Still here, Mark. Please stock up on fuel. It's going to be quite a long trip. Also, don't forget to take some extra barrels with you, so you won't go dry on the halfway back.
A long trip.
Uzun bir yolculuk olacakmış.
Huh.
Yanına iyi yakıt alıyor.
Hey diddle diddle, the cat and the fiddle, the cow jumped over the moon.
Bu arada oyunun grafik ayarları epic, yani en yüksek seviyede arkadaşlar. Ona rağmen biraz grafikleri gerçekten çok kırıklar var. Motorunu hiç sevmiyorum. Şura mı Fuel Factory? Aman aman aman, dur lan dur. Benzinlik şurası herhalde. Tamam dur dur abi dur. Sakin, easy. Easy inelim. Heh, exit vehicle. Çıksana lan. Heh. Şimdi. Bir de aydayız ya, ondan yavaş yürüyor. Dolu mu bu? Boş. Bunu doldurmamız lazım. Neyle dolduracağız? Fuel buggy. Buggy ne yakıyor abi? Metan. Metan. Şuradan metan dolduralım. Doldur abi metanı. Hala niye doldurmuyor? Kardeşim doldursana. Düğmesi falan mı var bir yerde? Yanlış yere taktık. Şuraya takacağız. Output çıkış yerine takacağız. Dur bakayım. Lan. Oğlum. Heh. Tamam, şimdi doluyor. Başka bir yakıtı var mı bunun? Başka yakıt yakıyor mu? Diğer tarafa da bakacağım. Şunu da takalım. Bu da dolsun abi. Bunu da dolduralım.
130 dolmuş bu. Al baba bunu. Şuraya yedek depomuza takalım bunu abi. Tamam. Dur lan. Şu elimizdekini de çıkaralım. Oğlum alsana lan. Bak arkadakine çıkıyor, öndekine gelmiyor. Heh. Bunu da dolduralım abi. Tamam, o da dola dursun. Şu diğer tarafa bakalım. Diğer taraftaki yakıt ne? Oksijen. Oksijenle doldurmamız lazım. Tamam. 1 saat 48 dakikalık oksijenim var. Oğlum dur lan. Niye attın? Niye attın? Ha. Tak baba. Dolsun. Sen doldun mu kardeş? Seni alalım. Seni oraya koyalım. Şu oksijenle dolduralım. Dur, dur. Ya şu yana takayım, ne uğraşıyorum. Heh. Seni bir alalım. Bum, bum, bum. Seke seke balon gibi gidiyorum ay yüzeyinde. Belki içerideki o pudinglik de bundan dolayıdır ha. Üstün içinde böyle puding gibi yürüyordum. Pudingin içinde yürüyormuşum gibi hissediyorum dedim ya. O da ayın yer çekiminden dolayıdır. Tamam. Çünkü bakın dışarıda da öyleyiz. Ama içeri böyle küçük bir kapalı bir yer olduğu için kafayı mafayı çarptığımızda pek doğal gelmemişti bana. Orada dola dursun. Şunu alalım. Bom, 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 bom. Lan oğlum nereye?
Okay, I'm ready for the mission. So what's going on?
Nereye dur? Nereye ready dur?
We need you to check out the supply drops that have landed in the southern quadrant of the mission area.
Our relay communication tower stopped responding and we can't get any status data from the supply modules. It would be a good idea to drive around the comms tower and check it out. It's located straight south from here, so you cannot miss it.
Isn't that where the mining site's been set up?
Lan oğlum nereye gittin?
That's correct. It should be on your way. When you pass by it, you'll know you're on the right track. Head south. The supply drop zone should be in the same area.
Lan oğlum taksana şunu.
Okay, I'm on my way. See you on the dark side.
Evet şimdi şu tarafa geçelim. Oyun kaydederken birden çöküyormuş gibi oluyor. Beni korkutuyor ya. Seni şuraya. Şuraya geçirelim abi. Tamam şimdi supply drop'ları kontrol edeceğiz. Nerede supply drop'lar? Map'e bir bakalım, map'te var mı? Supply drop'lar nerede lan? Biz elle mi arayacağız? Kendimiz arayacağız herhalde arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. Bir saniye şurada bir şey gördüm. O ne lan? Şurada bir şey gördüm abi. Ayda da araç kullanmak çok zor ya. Karşıda lan herhalde. Orada bak 1, 2. Orada bir şey var. Oraya gidelim bakalım ya. Abi Mars'a gelmiştim ben. Ayda ne işim var ya? Evet evet. Orada bana öyle geliyor. Orada sanki abi. Taş gibi durmuyor. Böyle silindir gibi duruyor ya o. Eğer o değilse var ya çok pis koparacak bizi. Dur bakayım. Orada bir şey var. Ha, aha orada bir şey var. Ne diyor? Communication kulesini güney üstündeki communication iletişim kulesini navigasyon noktası olarak kullan diyor. İletişim kulesi neredeymiş? Ben orada bir şey gördüm bakalım dur. Umarım boşa gelmiyoruzdur buraya. Bak karşıda bir insan yapımı bir şey var abi.
Bir supply drop mu yoksa gözlem şeyi mi? Bura neymiş ya böyle?
This is the mining equipment HQ is talking about. It must be close.
Ha, karargahın
Come on, comms tower, show yourself.
bahsettiği maden yeri diyor. Yakınlarda olmalı diyor şey. Hadi iletişim kulesi kendini göster dedi. İletişim kulesini demek ki biz de bizim eleman da bilmiyor iletişim kulesinin nerede olduğunu. İlerleyelim bakalım abi. Arkadaki yer maden sahasıymış. O değil, map'in dışına çıkacağız şimdi. Şurada bir şey var. Oraya bir bakalım. Bir tane de değil abi. Tam 3 tane supply drop bulmamız lazım. Bak şurada da bir yer var. Bak bak orada da bir... Aa! Communication Tower o bence. Şuraya bakalım da oraya gidelim. İletişim kulesini bulduk sanırım. Bu bozuk bir rover'a benziyor ama. Evet, tekeri patlamış. Şunlar teker. Hayırdır inşallah. Rover patlamış. Bozulmuş. İletişim kulesini buldum sanırım. Şurada. Bak şurada. Odur diye tahmin ediyorum. Kaskımın ışığı yanıyormuş ya hala. Kapatalım abi. İletişim kulesi bu sanırım.
Alpha Base, I'm now at the communication tower.
Aynen bura.
No visual contact with any of the supply drops from here, but there seems to be a problem with the power connection between the panels and the tower.
Roger. That seems to be the issue. Can you please reconnect the cable and we'll see what happens?
I was just about to do so. Who was in charge of the comms tower? Was it Rog? I have to mop up his mess again, right?
Kulenin gücü kesilmiş bak. Onu bir düzeltelim.
Mark, this is Roger. Better hurry up and get your ass over here. We'll talk about the mess.
Hey, buddy, where's your sense of humor? Alpha Base, I've reconnected the power cable.
Tamam.
Acknowledged.
Kuleye gücü verdik.
Okay, the communication tower is slowly coming online. Good job.
Always happy to help.
Supply ne olacak abi?
Let's not get ahead of ourselves. I still get no reading. You'll have to locate the supply drops visually.
And I was thinking that'd be easy.
There is the Apollo 17 landing site nearby, so if you're up for some history sightseeing, you can have a look around and check if there's a supply module nearby.
On my way.
Bak şurası Apollo 17 sahasıymış.
I could use some tourism.
Orayı da araştırabiliriz. Ne oluyor lan bir yere? Şura ne? Füze başlığı gibi bir şey var. Ha, bura geldiğimiz yer abi. Tamam. Şu Apollo üstüne gidelim bakalım. Aman aman dur lan, ayda drift çektirme bana. Geldim abi Apollo'ya.
Alpha Base, I'm now at the Apollo 17 landing site.
İleride bir şey var.
Roger. Keep moving on. By the way, Richard asked me to tell you to check the Doppler radar antenna of the Apollo module. You think you can take it with you when you come back?
Our sysop dealing with antiquities? Didn't know he was so sentimental.
Come on, Mark. This is purely a matter of science. The LEM won't need it anyway.
Dur.
Of course, man, but I'm not sure the guys on Earth would appreciate us scavenging their old toys. Sorry, man, maybe another time.
Başka zaman. Apollo 17'den bana parça getir diyor da bizim eleman dedi başka zaman boş ver. Supply drop'un biri budur diye düşünüyorum. Umuyorum. Umarım öyledir.
I have visual contact with one of the supply pods. I'm on my way to check its status.
Ha aynen bu.
Right.
Alpha Base, I am at the first supply pod. It seems intact.
Acknowledged. We're marking your position and we will send the recovery team ASAP.
Tamam.
Please continue the search for the others. They shouldn't be far. Mark, anything new?
I'm still looking for the second drop.
Ne oldu la?
I'm still looking for the second drop. Hope it's not too far.
Shouldn't be. What, starting to feel lonely? You know that on Mars we'll all be cramped in the same tin can.
Oh God, Nick, don't remind me of that. It'll be hard going for a lone wolf like me.
Oh boy, please. You'd be sad without us, admit it.
Aa buradan öte gidemiyorum ha.
Hear nothing.
Yo gidiyorum. Az önce niye öyle oldu ya? Araba yanladı. Diğer supply'lar da yakınlarda bir yerlerde olabilir. Uzakta olamaz dedi. Aa, bu bölüm supply aramakla geçti ya. Şu kraterin falan içinde olabilir mi abi? Aha bir tanesi orada. Oo. Oo. Al lan, ikinci supply drop'unu da buldum.
That's one more supply drop right there. Nick, mark my position for another supply pod location. It's in pristine condition, so its recovery should be easy peasy.
Easy peasy lemon squeezy.
Glad to hear it, but please stick to the designated terminology. We're on the record. All of our conversations are monitored by bigwigs in Houston, remember?
Öbürü nerede acaba?
Roger, HQ. Correction. Recovery of the supply pod should go as easy as stealing candy from a baby.
Şu tepenin üstüne bir çıkayım bakayım. Öbürü nerede ya? Bir dur bir dur bir dur. Aha buldum. O mu? Oğlum bu niye böyle bakıyorsun lan? Zoom'u var mı bunun? Evet. Üçüncüsünü de buldum arkadaşlar. Son poda yaklaştık arkadaşlar. Son supply poda. Burası da bayağı bir kraterliymiş ya. Delik deşik.
Geldim.
And that should be the last one. Alpha Base, I have a visual of the last Alpha Base. I found the last of the supply drops. You can mark my position. Is there anything else you need me to do?
Thanks, buddy. I owe you big time. Go back to main base. Next round of, well, coffee is on me.
Great! Freeze-dried coffee. You're too good to me.
Great. Kahve içmek için artık base'e dönebiliriz abi.
Hey, you forget that we have our own ISS Espresso? You're spending so much time confined in your tiny habitat that you forget about it, or what?
IS Espresso. <laughs>
Oh, that's true. You all live the high life at main base, right?
Güzel kelime oyunu yapmışlar. Espresso, IS Espresso.
And you live the dream alone with your seeds.
Ay maceramız da böyle bitiyor herhalde.
<sighs> I'm having dreams of my training on the moon, when all my crewmates were still...
Mars'ta uyandık yer arkadaşlar. Ay'daki eğitimimi rüyamda gördüm.
Everything seemed so easy compared to this mess.
Bütün takım arkadaşlarım hayattaydı.
No way they'd have made it.
Buradaki şeye göre kıyaslarsak Ay'daki eğitim çok kolaydı diyor.
Okay. There's no time for whining. Apparently most of the descent vehicle was destroyed during the crash.
Sızlanmanın zamanı değil.
I'm stranded here without any means of communication with Earth. But if I can find a way to communicate with the Mars transfer vehicle, I might have a chance. If I remember correctly, we should have a portable low-gain radio exactly for a situation like this. Well, that sounds like a plan.
Şimdi aha acıkmışız.
Let's do this.
Yakınlardaki işte Mars şeyiyle yani Mars gemisiyle mi ne öyle bir şey dedi. İletişim kurmam lazım. Bunun için de low G radyoya ihtiyacım var. Şuradan bir su içelim. Bir de yiyecek atalım. Tamam. İşimizi gördük mü? Kayıt alalım abi. Kaydımızı alalım. Ve kaçıncı bölümdeyiz? Mission 4. İlk adımlar. Aynen. Evet dostlarım. Bu bölümü burada sonlandıralım. Diğer bölümde Mars'tan kaldığımız yerden oyunumuza devam edeceğiz. Bu bölümde dostumuzun rüyasını oynadık. Ay'daki eğitim seansını, sekansını oynadık. Mars'ta da sabah olmuş herhalde. Biz yattığımızda hava kararıyordu. Diğer bölümde arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. İletişime geçmek için bir radyo bulmamız gerekiyor. O radyoyu bulacağız. Bakalım ondan sonra oyun bizi nerelere götürecek? Nasıl bir macera bizi bekliyor hep birlikte göreceğiz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.